Doğanın kalbinde spor, Gümüşhane'nin en özel yerlerinden birinde buluştu. Gümüşhane'nin Torul ilçesinde yer alan iki bin yirmi dört metre yüksekliğindeki Zigana Limni Gölü Tabiat Parkı, Avrupa Spor Haftası kapsamında eşsiz bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün Herkes İçin Spor Federasyonu ile düzenlediği bu buluşma, doğanın huzuruyla sporun enerjisini bir araya getirdi.
Bu güzel doğada, Limni Gölü'nde bu fırsatı bir daha yakalayamazsınız, tamam mı? O yüzden bu anın tadını çıkaralım hep birlikte.
Yeşil ormanların ve serin havanın içindeki göl, jimnastik sporcularının gösterileriyle adeta renklendi.
Herkese gösterelim, herkes de bizi izlesin. İşin sonu.
Zigana'nın göz bebeği olarak anılan bu doğal cennet sadece spor yapmayı değil, kentin turizm potansiyelini de bir kez daha gözler önüne serdi. Bu etkinlik, spor her yerde mesajını doğanın eşsiz güzelliğiyle birleştirerek Avrupa Spor Haftası'nın ruhunu en iyi şekilde yansıttı.
Bugün Zigana Limni Gölü'ne geldik. Burası çok güzel. Bir sürü doğal harikası var ve burada jimnastik yapmak gerçekten çok güzel. Beni çok gururlandırdı. Avrupa Spor Haftanız kutlu olsun. Göle karşı spor yapmak hem kendimi gururlu hissettim hem de gerçekten çok güzel ve hoş bir şey. Kendini e, çok güzel hissediyorsun. Bir doğal harikaya karşı böyle spor yapmak önünde çok güzel hissettiriyor.
Bugün Zigana Limni Gölü'ne geldik. Çok memnun kaldım. Hareket, jimnastik hareketleri yaptık. Eğlendik. Buraları gezmiş olduk. Avrupa Spor Haftanız kutlu olsun.
Vallahi yine gidiyor. Azıcık daha gitse toprağa girecek.
Bugün Avrupa Spor Haftası dolayısıyla hem milletimize tanıtmak hem bu güzel haftayı kutlamak için Zigana Limni Gölü'ne uğradık. Ee, tabii burada genç sporcularımla sadece hareketleri değil, aynı zamanda gösterdiği ve sergilediği bu hareketleri hem sabır hem emek ve birlikte başarmışlığın olduğu bir e, heyecanı sizlere yaşatmak istedik. Aynı zamanda genç sporcularımla beraber bu Avrupa Spor Haftası'ndan dolayı e, herkese jimnastiğin inançlı, tutkunun ve aynı zamanda e, heyecanını yansıtıyoruz. Bu sebepten dolayı herkesin Avrupa Spor Haftası kutlu olsun. Herkesi buraya bekliyoruz. Dur şimdi. Bir, iki, üç. Selam ver. Selam ver. Arkaya da selam.
Bugün Limni'ye gel, Limni Gölü'ne geldik. Burası çok güzel. Doğal ortamda jimnastik hareketleri yaptık. Çok eğlendik. Avrupa Spor Haftanız kutlu olsun.
Herkes eğlendi değil mi?
Evet, çok güzeldi ve çok eğlenceli.
Aferin hepinize.